Değerli abimden Kirazlı Köyü'ne, Susurköy üzerinden çıkıyoruz. İşte görüyorsunuz.
Aynen. Dağlar
şu orman nasıl yanmış acaba?
Aynen, aynen. Oralar Çıra gibi, çıra
şuraya, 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 şuraya. Yani bu yolda kısılanlar öyle zannediyorum, şu tabelalara bakın. Hiçbir ağaç, hiçbir şey kalmamış yolda.
Yandı, yandı Şitler bile yanmış bak, çıt, bu karançlar, şeyler hepsi yanmış
tamamıyla. Çok berbat, çok vahim bir görüntü tablosu.
Aynen.
İşte Susurköy üzerinden Kirazlı yolu. Yani Allah korumuş diyelim köylerimizi ama maalesef Susurköy'de evler de yanık. İşte şurada aşağıdan görüyorsunuz durumu.
Maalesef buradan yukarıya çok
Ormanımız tamamen, o güzel yeşil ormanımız tamamen küle dönmüş.
Aynen. Oksijenimiz hiç kalmadı.
Hiç kalmadı maalesef. Şuraya bakın.
Şuralardan yani kıvılcımlar 100 metreye kadar çıktılar böyle.
Gerçekten ateş topunu Zaten gördük.
Aynen. Çok
Müthiş bir ateş topudur. Ve ortam is kokuyor.
Halen zehir kokuyor.
Evet, Takipçilerimize şöyle göstereyim.
Halen zehir.
Hala daha zehir kokuyor. Görüyorsunuz yamaçlar. Yani burada kısılı kalan, inan, hiçbir şey kurtulma şansı olamazdı.
Aynen, aynen. Bak şu Karşı tepe var ya.
Tamamen.
Böyle hiç, Çırılçıplak hepsi.
Şu tepede bir şey kalmamış gün batımından. Evet. Evet. İşte tamamen yangın küle çevirdi.
Şu an yolun iki tarafı da hep yanık.
Evet. Kirazlı yoluna doğru ilerliyoruz. Manastır yolundan yukarı devam. Evet. Tamamıyla yanmış bir orman. Alttan Kirezli'ye kadar içten içe yanan bir orman, kurutulmuş. Her taraf kurumuş. Çok tehlikeli durum şu anda. Yangın sonrası Kirazlı Camii'ndeyiz. Evet, gördüğünüz gibi epey yanan bir alandan geçerek bu bölgeye ulaştık. İşte Kirazlı Camimiz sağ salim ayakta inşallah. Allah koruyanlardan razı olsun. İşte caminin yangına karşı korumasını yapan Halit abimiz de karşımızda.
Evet, camimizi Allah'ın izniyle kurtardık.
Yangından. Ve burada tarihi bir camimiz. Çok mücadele verdik. Yangına karşı itfaiyeler, asker, polisimiz hepsi geldi. Dört taraftan da çember altına aldık. Her taraftan da yangınlar dört tarafımız da yanıyordu. Karşıki tepe, bu tepe, şurası yandı, şu arkamız buradan yukarısı.
Evet.
Yani Allah şükür burası da mezarlıkla cami, okul buraları kaldı, yanmadı.
Evet.
Yani itfaiye olmasaydı, şey olmasaydı camimiz şu anda kül olmuştu.
Kül olmuştu. Allah'ın izniyle kurtuldu. Allah sizlerden razı olsun.
Sağ olun. Amin, amin. Herkesten Allah razı olsun.
Çok yardım istediniz sosyal medya üzerinden.
Aynen sosyal medyadan itfaiye aradım 5 defa. Ondan sonra takviye geldi Dramadan, Selanik'ten itfaiyeler geldi. Ondan sonra artık yani kontrol altına alındı.
Zaten yol boyu da yangının şiddetini gerçekten gördük.
Bütün hepsi canlı yayında var.
Bunu da evet.
Hepsi yolun içinden, ateşlerin içinden geçtim. Hepsi canlı yayında da hepsi var bende.
Evet, Kirazlı Köyü'nün girişi gerçekten çok tehlikeli bir bölgeymiş.
Aynen.
Onu aşarak buraya gelmişsiniz.
Evet, evet.
Allah razı olsun.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi karşı yamaçlar, bizi izleyenler şöyle bir zoom yapalım.
Buradan yukarı tepeye yukarı aldı. Her şeyi hemen yardı geçti böyle.
Şuraya bakın. Şu yanan bölgeleri görüyorsunuz hemen cami üzerinden.
Bir saatin içinde kül oldu. Hepsi yandı o yukarı. Allah şükür camimizi kurtardık.
Evet, Allah razı olsun.
Amin. Amin. İnşallah herkesten Allah razı olsun.
İşte Kirazlı Camisi'nin içine bulunuyoruz. Evet. Şu tavan işlemesi. Maşallah işte. Evet Hacı abi, biraz cami hakkında bize bilgi şimdi. Yangın sonrası geldik.
Evet. Yangın sonrası Kirazlı'da Allah'a şükür camimizi yangından kurtardık.
Kirazlı Köyü'ndeyiz. Evet.
Allah'ın izniyle bu mabette bizim çok emeğimiz geçti buraya. Her şeyi sıfırdan yaptık. Mihrap, minber, kürsü hepsini yeniledik. Burası tavan dünya sembolünü gösteriyor. İçinde de Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Burada Bismillahirrahmanirrahim, Amene Resulü yazıyor. Yok, Allahu huvallahu lezi.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Allah hayyul kayyum la tehuzu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard.
La tehuzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard.
Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi iznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma Halfehu ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ vesi'a kürsiyus semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Sellezi yeşfe'u indehu illa bi'izni ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la İlla bima şâ Babati vel erd ve la yahuddu hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim. Ayetil Kürsi.
Ayet-el Kürsi.
Bakara suresinde geçen ayet-i celile.
Geçen ayet. Burada Allah, Muhammed, dört halife, Osman, Ali, Ebu Bekir, Ömer.
Evet. Ömer radıyallahu anha.
Dört halife.
Bu Ali.
Ali,
Evet.
Osman,
Osman. Evet.
Ebu Bekir böyle
Çok güzel maşallah. Allah daha nice nesillere burada ibadetler, hayırlı ibadetler, hayırlı cumalar, cuma namazları kılmayı nasip eylesin inşallah.
amin, amin. İnşallah burada gelen Müslümanlar, burası da Yasin şeyi, Yasin vel Kur'anil Hakim, inneke leminel murselin. Tersi de gene Yasin vel Kur'anil Hakim, inneke leminel murselin.
Evet.
Burasının şeyi de bu sembolü.
Anlamı o. Çok güzel maşallah.
Bu dedik, lambalarımız, ışıklarımız hep böyle led ışık,
Bunlar güneşten.
güneş enerjisinden hepsi geliyor.
Evet. Burada aydınlatılıyor.
Yani burada dağımız da normal ceyran yok.
Evet.
Biz kendimiz ürettik. Her şeyimizi kendimiz yaptık.
Evet.
Hani böyle bir muhabbete şeyimiz.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Allah nice
Allah sizlerden razı olsun.
muhabbetleri yapmayı nasip etsin bize.
İnşallah. Amin. Amin. Amin.
Biz bunlar devam değil. Almanya'da da yaptık. 4-5 tane muhabbet böyle. Hepsini zaten iç mimari Almanya sisteminden geldi.
Evet. Evet. Gayet güzel.
Hepsi
Hilal şurada karşıda.
hilal, ondan sonra dünya sembolü, işte buradaki mihrabın, minberin, hepsinin özellikleri bunlar Afyon'da işlenildi.
Mermerler Afyon'dan geldi.
Özel 3 sene boyunca bunların işlemini Afyon'da çalışıldı.
Ve bir hafta önce de bu 22 Ağustos'ta başlayan bu bölgemizi etkileyen felakette de sizler de canhıraş
Aynen. Canla başla burada mücadele ettim.
savundunuz.
Hani bu camiyi yanmaktan kurtardım.
Burasını yanmaktan kurtardınız. Allah sizlerden razı olsun abi. Sağ ol.
Amin, amin inşallah, inşallah.
Teşekkür ediyoruz.